Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Türevde yirmi sekizinci teste kalmıştık. yirmi sekizinci testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusunda demiş ki şekildeki dikey ve yatay olarak verilen özdeş iki kare dik prizma birbirine bitişik olacak şekilde masanın üzerine konuluyor. Oluşan cismin taban çevresi yirmi dört. Şimdi şunu şöyle birleştirsek, mesela kare dediğine göre burası x olsun, burası x olsun, yüksekliği de y olsun. Tabanı kare oldu. O zaman biz bunu yatay olarak, yani dikey olarak da diktiğimiz zaman şimdi şurası ne yapacak? Y yapacak. Şurası x yapacak. Şurası da x yapacak. Taban çevresi kaçmış? yirmi dörtmüş. Taban çevresi neresi oluyor? Burası mı oluyor? O zaman nedir o taban çevresi? Ee, x kısa kenarı, uzun kenarı x artı y. Bundan iki tane var. Şimdi dikdörtgen olduğu için tabanı, değil mi? Yani şunun çevresini hesapladık. Ne var elimizde? Bir tane x var, bir tane y var, bir tane x var. Kısa kenarıyla uzun kenarını topladım, iki ile çarptım. Yani ne yaptı arkadaşlar? dört x artı iki y yaptı. Bu da kaçmış? yirmi dörtmüş. Şimdi şurası bize taban çevresini verdi x ve y ile ilgili. Bize diyor ki bu cismin hacmi en çok kaç santimetre küptür? O zaman hacmi veren formül nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani x kare çarpı y. Yalnız iki tane olduğu için iki ile çarpalım. Şimdi benim hacmim iki tane değişkene bağlı. X'e ve y'ye bağlı. O zaman yukarıda bize verdiği, şurada bize verdiği, değil mi? Şurada bize verdiği taban çevresini ne yapalım? Bir sadeleştirelim. iki x artı y eşittir on iki diyelim. Mesela şuradaki y yerine şuradaki y'nin karşılığını yazalım. O zaman ne oldu? iki x kare parantezinde on iki eksi iki x oldu. İşte bu bize hacmi tek değişkene bağlı vermiş olur. Yani ne yaptı? yirmi dört x kare eksi dört x küp oldu. O zaman ne yapalım? Hacmin türevini alalım. Sonra sıfırlayalım. Bulduğumuz x değerini yerine yazdığımız zaman ifadenin alabileceği en büyük değeri bulmuş olacağız. Çünkü maksimum problemlerinde ne yapıyorduk? İstenileni tek değişkene çevirip türevini alıp sıfırlıyorduk. Sonra o sıfırı yapan değerleri yerine yazdığımız zaman da max ya da min değerlerini buluyorduk. Şimdi türevini aldığında ne yaptı? kırk sekiz x eksi on iki x kare eşittir sıfırdan x ya sıfırdır ya da dörttür. Zaten hani bir kenarın sıfır olması beklemez. O maksimum oluşturmaz. O zaman x'imiz kaç geldi? dört geldi. O zaman bizim hacmimizi veren formül neredeydi? Şuradaydı galiba. O zaman şurada x yerine dört yazarsak hacmi bulmuş oluruz. O zaman iki çarpı on altı çarpı dört verirsek buraya sekiz ne yaptı? dört yaptı. Bunları da çarparsan kaç yapar? otuz iki çarpı dört, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz santimetre küp yaptı. Bizim hacmimizin alabileceği maksimum değer. Yani doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Yani klasik bir maksimum minimum problemi sorusu. Amacımız ifadeyi, istenilen ifadeyi tek değişkene indirmek. Sonra, sonra türevini alıp sıfırlayıp istenilen de yerine yazmak.
Şimdi geldik ikinci sorumuza. Gelemedik ama geldik şimdi. Heh, tamam. Bir demir çelik şuraya yapsam olur herhalde değil mi? Alt taraf dolmadı. Şöyle yapalım. Bir demir çelik fabrikasında eritme makineleri sıcaklığı fonksiyonuyla gösteriliyor. Peki bu odalardaki belli bir zamanlarda bir fan açılıp odanın sıcaklığı düşürülüyor. sıfır ve yirmi dördüncü zamanlar arasında çalışan bu fabrikada bir gün içinde fan hangi saatler arasında açık kalır demiş. Yani çalışan fan ne yapacak? Düşürecek. O zaman ben hani bu polinom tipinde bir fonksiyon şöyle bir şey yapsam mesela şurada başlamış, şurada bitmiş diyebilirim. Hani sıcaklığı düşürüyor, düşürüyor, düşürüyor. Sonra daha sonra da arttırıyor. Yani aslında bir nevi fonksiyonun azalan olduğu bölgeyi istemiş oluyor. O zaman ben fonksiyonun türevini alayım. Ne yaptı? üç t kare eksi yirmi dört t artı otuz altı. Sonra bunu sıfır eşitleyelim. Yani ne yaptı? T kare eksi sekiz t artı on iki eşittir sıfır. T buradan ne gelir? Bir altı gelir, bir de iki gelir. Şimdi bizim fonksiyonumuz f'in türevinin işaret tablosunu yapalım. Artı, eksi, artı. Köklerimiz iki ile altı idi. Artan, azalan, artan. O zaman benim polinom fonksiyonum grafiği bu şekilde olacak. Şurada ikide yerel maksimum oluşturacak. Şurada altıda da yerel minimum oluşturacak. Şimdi baktığınız zaman şimdi bu sıcaklığı veren bir fonksiyonsa ikiden altıya kadar bu sıcaklık ne yapmış? Düşmüş. Zaten onun da istediği bizden o. Fan açılıp odanın sıcaklığı düşürülüyor diyor. O zaman iki ile altı aralığında bu fonksiyon ne yapacaktır? Azalan bir fonksiyon olacaktır. Yani ne yapacaktır? Fan çalışmış olacaktır. Demek ki iki ile altı saatler arasında fan açık kalır diyebiliriz. Güzel bir problem var ama aynı zamanda içinde artan azalan fonksiyon barındıran güzel bir soruydu. Bu da bu şekilde. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuza bir tane kare vermiş galiba. Evet, karesinin bir kenar uzunluğu sekiz santim. A F E şu üçgen. İkizkenar üçgen olduğuna göre yani burası da x. Şunu bir tık yukarı şöyle yapalım. Evet, evet. Peki olduğuna göre F E D C. F E D C yani burası yani şurası alanın maksimum olması için. Şimdi buranın alanın maksimumunu burası ve burasının şuranın ve şuranın minimum olmasıyla mümkün. O zaman biz şimdi uydurmaya başlayalım. Burası x, burası x. O zaman burası sekiz eksi x, burası da sekiz. Toplam alan ne Soner? altmış dört. Eksi. Şimdi şu üçgenin alanı ve şu üçgenin alanını çıkartacağım. Yani x kare bölü iki eksi bir de sekiz çarpı sekiz eksi x bölü iki. O zaman ne yaptı? altmış dört eksi x kare bölü iki eksi şunu şunu sadeleştirirsek kaç yapar? dört yapar. O zaman otuz iki artı dört x. Yani ne oldu? otuz iki artı dört x eksi x kare bölü iki yaptı. İşte bu bize neyi verecek arkadaşlar? Şu bölgenin alanını verecek. Değil mi? Şu bölgenin alanının nesini istiyoruz biz? Maksimum olmasını. O zaman istenilen de tek değişkende yapıştır. Ne yapacağız? Mesela biz buraya alan diyelim isterseniz. A diye gösterelim. Bu alanın türevini alalım.
otuz iki gitti dört eksi x eşittir sıfırdan x'imiz kaç geldi? dört geldi diyebiliriz. A F uzunluğu kaç santim olmalıdır? Yani burası dört santim olmalıdır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Denizli gelecek diyebiliriz. Peki. Yani ne yapmaya çalıştık? İstenilen ifadeyi tek değişkene indirmeye çalıştık. Bakın maksimum minimum problemlerinde direkt sonucu bulamazsınız. Sizin amacınız bir tane fonksiyon üretmek. Yani ben şu an ne yapıyorum aslında? Bir tane fonksiyon üretiyorum. Nasıl bir fonksiyon üretiyorum? Şurada bana verdiği A F'ye bağlı olan, yani x'e bağlı olan bir tane fonksiyon üretiyorum. Yani fonksiyon da tek değişkene bağlıysa amenna. Zaten amacımız da o. E o zaman ne yapmış oluruz? Sonuca gitmiş oluruz. Şimdi geldi dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki iki tane parabol verdim ben diyor. Parabollerin içinde şekildeki gibi çizilen A B C dikdörtgeninin alanının en büyük olması için B C nedir diyor. Bu paraboller zannedersem x eksene göre simetrik. Yani o zaman şunlar falan birbirine eşit. Zaten tepe noktası burada olduğuna göre y ekseni de simetri eksenidir. Değil mi? Şöyle yapabiliriz. O zaman ben şöyle yapayım. Bir tanesinin alanı bulayım. iki ile çarpayım. Olur mu? Yani burası maksimum olduğunda otomatikman burası da maksimum olur. Şimdi biz bunu yapmıştık aslında. Hani e, parabolle üçgen, parabolle dörtgen, parabolle doğru gibi. Bizim başlangıç neresi olacak? Parabolle o çokgenin kesiştiği nokta bizim başlangıç yerimiz. Ben şu noktadan başlarım. O zaman soru da bir güzel gelmiş olur. Bir kere şu e, mesela şu fonksiyonun fx değil mi? Hangisi olduğunu şunun mesela fonksiyonu yazmaya çalışalım. O fonksiyon aslında bizim e, ne yapmış? X kare parabolünü taklattırıp yukarı ötelemiş. O zaman dört eksi x kareye benziyor gibi değil mi? Şu an peki eksi x kare yaptım. Sonra dört birim yukarı öteledim. Tamam, okey. Şunlar da eksi ikiye iki tuttu mu? Tuttu. Böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz direkt dersiniz ki ya hocam x eksenini eksi iki ve iki de kesiyor. O zaman burası x eksi iki x artı iki dersiniz. Bir de başına a koyarsınız. Yani nasıl yapacağınız size kalmış. Ama hani biraz tecrübeyle beraber bunu ne yapabilirsiniz? Direkt isterseniz söyleyebilirsiniz. Sonra x'e sıfır verdiğiniz zaman y'si kaç gelecek? dört gelecek. X'e sıfır verdiğimizde eksi dört. O zaman bu ne geldi? Eksi bir geldi. Yani ne oldu aslında? Eksi parantezinde x kare eksi dört. Yani velhasıl kelam dört eksi x kare oldu. Değil mi? Şimdi o zaman bu noktadan başlayalım. Şuraya a dedim. O zaman şurası da a çünkü simetri ekseni. O zaman bu noktada parabolün üzerinde olduğuna göre x'e a verdiğinizde bu nokta a'ya dört eksi a kare yapar. Yani bu noktanın ordinatı dört eksi a karedir. Ve biz ne yapmış olduk? Bu dikdörtgenin alanının fonksiyonunu bulmuş olduk. Aslında bir nevi tamamını bulmuş olduk. Değil mi? O zaman biz şuranın alanını hesaplayalım, iki ile çarpalım. Yani iki a çarpı dört eksi a kare, bir daha iki ile çarparsam tüm alanı vermiş olur. Yani a.
O zaman A ne yaptı? Şimdi şuradaki dört A'yı dağıtalım. dört A on altı A eksi dört A'ydı. dört A küp yaptı. Şimdi ne yapıyorduk? Türevini alıyorduk. A'nın türevi o zaman ne geldi? on altı eksi on iki A kare geldi. Eşittir sıfır. O zaman A kare ne olur arkadaş? on altı bölü on iki mi olur? Bizden istediği şey alanın en büyük olması için B C uzunluğu kaçlık birim? B C neresi? Burası. Yani aslında bizden istediği şey sanırsam bak şurası ve şurası, yani iki A'lık bir kısım istiyor. Peki A buradan ne gelir Soner? dört bölü iki kök üç mü gelir? Bunun iki katı da iki A ne yapar? sekiz bölü iki kök üç yapar. Yani ne geldi? dört bölü kök üç geldi diyebiliriz. İstenilen kısmın alabileceği uzunluk. Yani bu alanın maksimum olması için bizim A D ya da B C kenarımızın uzunluğu ne olmalı? dört bölü kök üç olmalı diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Geldik beşe. Şimdi bir tane y eşittir x küp fonksiyonu vermiş. beş şöyle göstersin şurada, değil mi? Yukarıda verilen grafikte A noktasının üzerinde, değil mi? A noktası eğrinin üzerinde olduğuna göre A B C üçgenin alanının en büyük olması için x ne olmalıdır? Şimdi biz bu nokta fonksiyon üzerinde ise o zaman fonksiyonu sağlar deyip A'ya A küp diyebiliriz. Yani burası A olursa burası A küp olur. E tamam, süper. Bak burası da kaçmış? dörtmüş. O zaman buraya ne kaldı? dört eksi A kaldı. Tamam, o zaman ben alanı veren fonksiyonu ürettim bile. Alan eşittir A küp çarpı dört eksi A bölü iki. O zaman ne gelecek alan? bir bölü iki. Şimdi A küpü de içeri atıyorum. dört A küp eksi A üzeri dört. Şimdi ne yapıyoruz? Türevini alıyoruz. bir bölü iki zaten katsayı. Kalsın o. on iki A kare eksi dört A küp. Şimdi bunu sıfırlamaya çalışalım. O zaman ne yapacak? A kare parantezinde, hatta dört A kare parantezinde üç eksi A eşittir sıfır yapacak. Ya A sıfırdır ya da A üçtür. A ya sıfırdır ya da üçtür. A sıfır olduğu zaman zaten patlar. Değil mi? Böyle bir üçgen alanı oluşmaz. O zaman A'mız kaç olacak? üç olacak. X değeri ne olmalıdır diyor. X aslında bizim A değerimizdi. Aslında biz ne yapmış olduk? Direkt cevabı bulmuş olduk diyebiliriz. Yani beşinci sorumuzda cevabı Ceyhan'dı. Gördüğünüz gibi hep ne yapmaya çalışıyoruz? Fonksiyon üretmeye çalışıyoruz. Şimdi geldik altıncı soruya. F fonksiyonu azalan olduğu aralıklarda çizilen olan, çizilecek olan teğetlerin eğiminin alacağı en büyük ve en küçük değerlerin toplamı nedir demiş. Şimdi biz bu fonksiyonun bir türevini alalım. Çünkü bizden şurada azalan olduğu aralıkta diyor. O zaman azalan olduğu aralığı belirleyelim önce. Türevini alalım. Ne oldu? X kare eksi sekiz x artı yedi. Sıfırlayalım. Buradan bir x eşittir bir, bir de x eşittir yedi diye iki tane kökümüz geldi. O zaman f'in türevinin işaret tablosuna bakarak biz ne yapıyoruz? Fonksiyonun artan ya da azalan olduğu bölgeyi belirliyoruz. Neden artıyla başlattım? Baş katsayısı pozitif olduğu için. Şimdi f'in işaret tablosuna bakarak f hakkında artan azalan artan yorumu yapabiliriz.
Ve bir yedi kapalı aralığında. Bakın bir yedi bundan bahsetmiştik değil mi? Şimdi şöyle bir fonksiyon şu noktadan başlar şu noktaya kadar azalandır. O zaman bizim azalan olduğumuz bölge burası. Çizilecek olan teğetlerin eğiminin alacağı en büyük ve en küçük değer. Yani şimdi ben azalan olduğu bölge neresi? Bu bölge değil mi? Peki eğimi nasıl buluyorum? Türevle mi buluyorum? Türevle buluyorum. Aa gitti. Eğimi neyle buluyorum? Türevle buluyorum. Aslında şurası bana bu noktadaki değil mi? Noktaların nelerini verecek? Eğimlerini verecek. Çünkü ben artık türevini aldım fonksiyon. Şimdi bir yedi aralığında eğimlerini bulacağız da bu eğimlerin alacağı en büyük ve en küçük değerleri istiyor ya. O zaman biz ne yapalım? Türevini alalım. Şuranın türevini alalım. Çünkü o eğimin alabileceği maksimum minimum değeri bulmuş olacağız. O zaman türevini aldım, iki x eksi sekiz eşittir sıfır geldi. X eşittir kaç geldi? dört geldi. Demek ki tam dört noktasında, şimdi bunun artanın azalanını kontrol ettirirsek dört artı eksi azalan artan. Demek ki dört noktasında bu arkadaş ne yapacak? Eğimi en küçük olmuş olacak. Doğru mu? Yani ben şuradaki eğim kaçtı? Eğimi veren buydu değil mi? O zaman ben f'in türevine dört yazarsam eğimin alabileceği en küçük değeri bulmuş olurum. dört verdim on altı, dört verdim otuz iki artı yedi. Kaç yaptı Soner? Eksi on altı eksi dokuz mu yaptı? O zaman alabileceği en küçük, ay pardon. Alabileceği en küçük eğim kaçmış arkadaşlar? Eksi dokuzmuş. M minimum eksi dokuz. Peki M maksimum nedir? E mantıken düşündüğünüzde şu noktadaki eğim nedir? Sıfırdır. O da alabileceği maksimum eğimdir. Bizden ne istiyor? Bunların toplamını istiyor. O zaman ben ne derim? Bursa'dır de, diyebilirim. Bak bir daha söylüyorum. Azalan olduğu bölgedeki eğimlerin alabileceği en büyük en küçük. Yani eğim bulmak için fonksiyon türevine ihtiyacım var. Türevini aldığımda ben o noktalar yani bir ile yedi aralarındaki eğimleri buluyorum. Sonra o eğimlerin alabileceği en küçük değerini bulmak için bir daha türev alıyorum. Anlaştık? Çünkü max ya da min sorusu türevini sıfırlamakla mümkün oluyordu. Biz de öyle yaptık. Böylece altıncı soruyu da tamamladık. Şimdi geldik yedinci soruya. yedinci sorumuzda diyor ki y kare eşittir iki x parabolü. Şimdi bu parabolü bir, bir kere çizelim. Y kare eşittir iki x parabolü bu. Ama bunun alt tarafı da var. Aynen böyle. O zaman şunu uzatalım. Böyle sırıtmasın. Tamam, okey. X eşittir altı doğrusu. X eşittir altı doğrusunu da çektik. Bu da tamam. Şimdi diyor ki iki köşesi parabol üzerinde, bir kenarı ise doğru üzerinde. O zaman benim şöyle bir tane dikdörtgen çizmem gerekiyor. Sonra bu dikdörtgenin nesini istiyor? Maksimum alanını istiyor. Şimdi burası altı.
Şimdi mesela şu nokta, şimdi bak şu şartı yerine getirelim. Şimdi mesela bir sayının karesi iki x eşit. O zaman ben x yerine mesela iki a kare yazsam. Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Hani tam cuk diye otursun istiyorum. X yerine iki a kare veriyorum. X yerine iki a kare verirsem o zaman ne yaptı? dört a kare yaptı. Peki dört a kare neyin karesi? iki a'nın. O zaman burası iki a'dır. Burası da iki a'dır. O zaman şurası, şimdi o zaten doğru şöyle devam ediyordu. Şunun tamamı, şunun tamamı altı olduğuna göre o zaman şu kısım bizim için altı eksi iki a kare olacak. O zaman o dikdörtgenin bir kenarı altı eksi iki a kare, bir kenarı da şurası yani dört a. İşte bize alanı veren fonksiyonu buldum ben. Şimdi bunun maksimum olmasını istiyoruz. Öncelikle ben burada mesela çarpım türevi yapmıyorum. Dağıtıyorum önce içine. Yani yirmi dört a eksi sekiz a küp diyorum. Sonra bunun türevini alıyorum. Yani ne yaptı? yirmi dört eksi yirmi dört a kare eşittir sıfır. A buradan ya birdir ya da eksi birdir. Zaten mantıken de belli. A bir olsa yukarıda, eksi bir olsa aşağıda olacak. Biz A'yı bir alalım. O zaman şurada A yerine bir yazarsak sonuca gitmiş oluruz. A yerine bir yazdım. altı eksi iki dört. bir yazdım dört. O zaman alan ne geldi? on altı birim kare geldi diyebiliriz. Yani yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan'mış arkadaşlar. Ve böylece yirmi sekizinci testte de yedinci soruyu tamamlamış olduk. Geldik sekizinci soruya. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı için öğrenci kayıtları alan Orijinal Matematik Eğitim Kurumu Haziran ayında kırk öğrenciyle kayda başlıyor. Bismillah. Hadi bakalım. Kurs ücreti başlangıçta kişi başı aylık iki bin lira. Allah az. Süper. iki bin liraya kurs zor. Her ay öğrenci sayısı yirmi kişi artarken kişi başı aylık ücrette iki yüz lira indirim yapılıyor. Hmm. Şimdi o zaman bizim kırk öğrencimiz var ve iki bin lira para alıyoruz. kırk çarpı iki bin lira bizim normalde seksen bin lira mı yapıyor? Evet, seksen bin lira bizim normalde ilk baştaki ciromuz. Şimdi öğrenci sayısı yirmi artıyor değil mi? Ve aylık ücrette de iki yüz lira indirim yapıyor. Kaç ay yapsak bu indirimi? X ay indirim yapsak. O zaman X ay indirim yapsak. O zaman iki bin eksi iki yüz x bizim neyimiz olacak? Kurs ücretimiz olacak. Şimdi bu ikisini çarptığımız zaman neyi elde ediyoruz? Ciro'yu elde ediyoruz. Yani maksimum, yani geliri elde ediyoruz. Şimdi bunun maksimum olmasını istiyoruz. O zaman gelir üzerinden bir fonksiyon var. kırk da öğrenci sayısı. Şimdi her yapılan indirimin olduğu ayda da her ay yirmi öğrenci artıyor. O zaman kırk artı yirmi x diyeyim. Çünkü siz x kere indirim yaptığınızda x kere de yirmi öğrenci gelmiş olacak. O zaman bu bizim neyimiz? Ciromuz ya da gelirimiz.
Peki. Şimdi diyor ki maksimum gelir. O zaman ben bunu ne yapayım? Maksimum olmasını isteyeyim. Ben bir kere bunu dağıtırım. Şimdi gelir o zaman ne yaptı? Hem çarpalım hem de türev alalım. Çarptım seksen bin, türev al sıfır. Çarptım eksi sekiz bin x, türevini aldım eksi sekiz bin. Sonra çarptım kaç yaptı? yirmi bin, kırk bin, türevini aldım kırk bin. Eksi, şimdi bununla bunu çarptım ne yaptı? Eksi kırk bin. Değil mi? iki yüz eksi dört bin x kare yaptı. Sonra bunun türevini alırsak ne yapar? Eksi sekiz bin x mi yapar? Bu da ne eşitmiş? Sıfıra. O zaman ne yaptı? otuz iki bin eşittir sekiz bin x'e. X de buradan kaç geldi? dört geldi. Demek ki dört ay ne yapacak? Devam edecek. Maksimum geliri dördüncü ayda elde edecek. Şimdi kırk öğrenciyle başladı. Haziran ayında Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Bursa. Abim parmakla saymam var mı ya? Eylül, Ekim, Kasım, pardon nasıldı? E, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Parmakla sayacağız tabii canım. Ne sayacağız? Geldik dokuzuncu soruya. Hiç mana bulmayın. dokuz. En büyük alana sahip üçgen için K noktasının apsisi. Üf. Bak şu önemli. Şu aslında y eşittir kök x fonksiyonu. Fonksiyon içinde yapılan işlem x eksenine ters yönlü ötel etki eder. Bak ne yaptık buraya? Eksi dörttü. O zaman burası da ne oldu? X artı dört oldu. İşte bizim fonksiyonumuzun grafiği bu. Şimdi fonksiyon üzerinde bir tane nokta var. Bir kere biz hep ne diyorduk? E işte fonksiyonla üçgenin, çokgenin neyse kesiştiği nokta bizim başlangıç yerimiz. Şimdi mesela bizden istiyor ki buranın alanının maksimum olması için K'nın apsisi bir kere negatif olacak. K, ha, belki bu tarafta olur. Şöyle olur değil mi? Evet, o biz tereddüt. Şimdi biz şuraya M diyelim. Burası ne yapsın? dört eksi dört artı M yapsın. Şimdi biz buranın koordinatındayız. Şimdi burası uzunluk olarak M ise koordinat değeri olarak eksi m'dir. Ve fonksiyonun üzerinde olduğu için eksi m'e kök içinde dört eksi m'dir orası. Çünkü bizim fonksiyonumuz bu ya. X'i eksi m ya. O zaman buraya eksi m yazdığımızda y değeri de dört eksi kök dört eksi m'in köklü ifadesi. Şimdi şurası ne oldu uzunluk olarak? dört eksi m'in kökü. Burası dört artı m oldu. Yani m artı dört ile ne yapacağız? Kök içinde dört eksi m'i çarpacağız. Bir de ikiye böleceğiz. Bu da bize neyi verecek arkadaşlar? Alanı verecek. Şimdi mesela ben burada çarpı türevi yapmam açıkçası. Niye? Çünkü hani burada bir çarpı türevi beni yorar. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bunu içine açacağım. bir bölü iki kök içinde m artı dördün karesi Çarpı dört eksi m diyeceğim. Sonra bunun türevini alacağım. Şimdi en azından bunun türevini almak daha kolay oldu. bir bölü iki zaten katsayı. Ne yapacağız? İçinin türevi böyle iki tane kök bıdı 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 diyeceğiz ama bunu sıfırla eşitleyeceğiz. O zaman benim amacım şunun türevini sıfırlamak. Şimdi onun türevi, onun türevi. Şimdi onun türevini ne yapalım? Şuraya sığdıralım o zaman. iki tane m artı dört. Şimdi çarpım türevi yapıyoruz. Bunun türevi iki çarpı m artı dört çarpı içinin türevi bir. Çarpı dört eksi m artı dört eksi m'in türevi eksi bir çarpı m artı dördün karesi. Sığmadı. Şimdi şunu ne yapmaya çalışacağız? Sıfır yapmaya çalışacağız. Onu şuraya alalım. iki parantezinde iki tane m artı dört çarpı dört eksi m eksi m artı dördün karesi eşittir sıfır dedik. Şimdi ne yapalım? M artı dört parantezini alalım. Şimdi ikiyi buna dağıtalım. sekiz eksi iki m yaptı. Şimdi buradaki bir m artı dört parantezini alınca eksi m eksi dört eşittir sıfır olacak. M ya eksi dörttür ya da dört eşittir üç m'den m eşittir dört bölü üçtür. Şimdi biz m'i ne yaptık? Buradaki uzunluk olarak aldık değil mi? Şimdi oradaki uzunluk olarak m dediysek orası uzunluk olarak eksi dört diye bir şey olmaz. dört bölü üç olur. Ama bize ne soruyor? Apsisini soruyor. Yani K'nın apsisini soruyor. O zaman doğru cevabımızın ne gelmesi gerekir? Eksi dört bölü üç gelmesi gerekir diyeceğiz. Bu da yirmi sekizinci testimizde dokuzuncu sorunun çözümüydü arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.